Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler, iyi akşamlar. Bu hafta trafik haftası olduğu için size çok güzel bir yol etkinlik yapacağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz arkadaşlar, şuradaki birinci yolumuz.
Birinci yolumuz.
Bu da arkadaşlar ikinci yolumuz. Şu gördüğünüz
Atkılardan.
Yaya geçidi bunlar arkadaşlar.
şu beyazlarda, evet. Şimdi bu videoyu biz şu anda dört kişi çekeceğiz. Ben, Kasım Kaya,
Baba kendini
Ozan.
küçük oğlum,
Ozan ben. Merhaba arkadaşlar. Güzel hocam umuyoruz.
evet.
Ee, ben de Mustafa Alp arkadaşlar.
Ben de Tuğçe.
Bu da, bu zaten ödev, <clears throat> ya bu ödev kimin ödevi Tuğçe?
Benim
Tamam.
Kendini de göster istersin arkadaşlar.
Yok, sıkıntı yok. Evet, şimdi evet, hazırlanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bizim görüyorsunuz arkadaşlar. Şu bizim arabamız.
arabamız.
Bu da bizim trafik levhamız.
Bu da levhamız. Yani kırmızı ışık, sarı ışık ve yeşil ışık arkadaşlar.
Baba bunların ne işe yaradığını görecekler herhalde.
Evet.
Küçükler için mi diyor?
Hı, zaten amacımız o zaten.
Evet, küçüklerin öğrenmesi için.
Evet, şimdi Tuğçe başla bakalım. <clears throat> Vun vun vun.
Yeşil ışık.
Vun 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 vun. Evet Tuğçe devam et.
Hmm.
Vun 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 vun.
Kırmızı ışık.
Durdum.
Evet Tuğçe bana bak Tuğçe. Kırmızıda durdun. Peki niye durdun kırmızıda?
Çünkü yayalar...
Sen sen arabayla kırmızı durdun.
Evet.
Niye durdun kırmızıda?
Yayalara yol vermek için.
Bir de kırmızı ışıkta durmamız gerektiği için değil mi kızım?
Bir nedeni daha var.
Ne?
İnsan hakları dersinde görmüştüm.
Ne gördün?
Ee, bu yazılı kurallardan, yani bu kurala uymazsak devlet tarafından bize ceza verilir.
Evet.
Yazılı kurallar.
Ama sonuç her şey ne için?
Hayat, sağlık.
İnsan sağlığı için her şey sonuçta.
Evet.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Şimdi kırmızıyı gördük.
Yayın mı geçiyor?
Şimdi sarıya geçiyoruz. Evet.
Hazırlan.
Evet Tuğçe sarı yandı kızım.
Otomatik.
Hazırlandım.
Bana bak, ne yapıyoruz sarıda?
Araba neden geliyor?
Hazırlanıyoruz.
Evet, hazırlandın.
Böyle hazırlandım.
Evet şimdi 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 evet.
Şimdi yeşil ışık.
Hadi geç bunu. Ne yapıyoruz Tuğçe yeşilde?
Hmm. Geçiyoruz.
Neden geçiyoruz peki?
Çünkü arabalarımız geçsin diye.
Evet çok güzel. Hadi bakalım devam et şimdi Tuğçe.
<laughs>
Geçtik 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 geçtik. Evet şimdi diğer şeritten gel kızım.
Şimdi diğer şeride geçelim.
Geldik geldik geldik.
Arabaya kırmızı ışık.
Durdum. Şimdi yaya getir abi.
Ama sen buraya gelmen lazım. Gel dur şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi evet.
Hemen konum değiştiriyoruz.
Ozan abi.
Arkadaşlar e, şeye arabaya kırmızı ışık olduğu için yaya da yeşil ışık oluyor.
Ama dur sonra sonra. Şey sonra. Yaya sonra. Bak önce araba bitirelim sonra yaya yapacağız sadece, tamam mı?
Tamam.
Ee, şimdi Tuğçe'ye kırmızı göster önce.
Ben durdum.
Bu şey kırmızı.
Evet. <clears throat> Tuğçe şu anda kırmızı yanıyor.
Ben durmalıyım.
Peki neden durmalıyız?
Çünkü
Hı.
Yayalara yol vermek için.
O ikinci. Çünkü birinci sen şu an araba kullanıyorsun.
Evet.
Bu birinci benim söylediğim.
Araba kullanıyorsun. Evet şimdi
Şimdi ise yeşil ışık. Hayır dur, sarı ışık.
evet. Peki Tuğçe sarıda ne yapıyoruz Tuğçe? Ba- bana baktı söyleme Tuğçe.
Hazırlanıyoruz. Hazırlanıyoruz.
Evet. Şimdi yeşil. Şimdi evet şimdi e, Tuğçe yürü kızım.
Geçebilirsiniz.
Hadi bakalım. Vun vun vun.
Baba sana sür demek istedin. Şu an arabadayız.
Vun vun vun. Vun vun vun. Yürü yürü yürü.
Kaç beygir bu?
Arkadaşlar şimdi arabamızı yürüttük, bitti. Şimdi sıra
Arabayı park edelim şuraya. Ya bari Yunus buradaydı, neden geri gitmediniz?
şimdi sıra geldi yayaya arkadaşlar, tamam mı? Evet, burada da bir tane manken bebeğimiz var. Çok güzel.
Evet, cadı gibi. Ama
Cadı, ama
<laughs>
saçlarını niye açtın?
bunu bunu Ozan kullanacak değil mi Ozan? Evet.
Evet.
Ama on benim yalnız
Evet şu an yaya kırmızı.
Ozan bunun ismi var mı? Ne bunun ismi?
He, bu ne biliyor musunuz?
var.
He, bu Tuğçe.
Hayır, onun adını yanlış dedi.
Evet tamam. Şimdi devam ediyoruz.
E, yaya şu an kırmızı, sarı ışık.
Dur bir dakika. Dur dur. Önce kırmızı yanıyor. Ne yapıyoruz Ozan kırmızıda?
Duruyoruz.
Neden duruyoruz peki?
Çünkü bize kırmızı ışık yandığında durmamız gerekiyor.
Kırmızı dur demek.
Evet.
Ne demekmiş?
Kırmızı dur demek arkadaşlar.
Evet. Şimdi sarı.
E, yaya sarı ışık yanıyor.
Peki ne yapıyoruz Ozan sarıda?
Hazırlanıyoruz.
Ne yapıyoruz? Hazır mısın Ozan peki?
Hazırlanıyoruz. Hazırım.
Şimdi sırada ne var Mustafa?
Yeşil ışık, bam.
Ne yapıyoruz? Görüyorsunuz arkadaşlar. Bebeğimiz yaya geçidinden yeşil ışıkta geçti. Geçti. Şimdi karşıya geç Ozan.
O zaman kameraya bak.
Tuğçe bırak.
Evet.
Nerede?
Baba insan bir e, ortada falan sağa soluna bakar. Bu insan mı değil mi? Bir bana söyleyin ya.
Ama ışık var ya canım.
Işık olması önemli değil ki.
Işık tamam.
Bakması gerekiyor.
Şimdi karşıya geçiyoruz Ozan'cığım. Hadi bakalım.
Nerede?
Şimdi
Şu an kırmızı ışık. Dur efendim dur. Dur efendim. Şu an kırmızı ışık.
ama ben karşıya geçmem lazım.
Evet.
Bir dakika. Şu an <clears throat> şu an Ozan hangi ışık yanıyor?
Kırmızı ışık.
Ne yapıyoruz kırmızıda?
Kırmızı duruyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi sarı.
Sarı.
Sarıda ne yapıyoruz Ozan?
Hazırlanıyoruz.
Peki sarının
Hazır mısın Ozan?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Peki şimdi
bir soru soracağım. Sarının amacı nedir o zaman?
Sırrın amacı duruyoruz işte.
hayır.
Ay hazırlanıyoruz.
Geçişe hazırlanmak. Yayaysa da geçiş hazırlanmak, araçsa da ya geçiş hazırlanmak demektir.
Hazırlanıyoruz.
Tamam peki e, yeşil ışık.
Bu benim abim, bu benim abim, bu benim.
Geçiyoruz onda da. Evet.
Onda da geçiyoruz.
Geçiyor. Evet şimdi
Yeşil ışık yanıyor. Geçelim.
geçiyoruz, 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 geçiyoruz. Ve karşıya geçtik. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yol uzadı güzel.
Çok güzel bir video oldu arkadaşlar bu. Çok güzel bir video oldu.
Üç çocuğuma da katılımı için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Lütfen beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Evet, hepinize el sallayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bye, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.